Neyse canım, benim kapatmam lazım. Sınıfa gireceğim birazdan.
Ne? Telefon elinde galiba, telefonu var. Benim sınıfımda telefonla konuşulmaz, kesinlikle yasak.
Öğretmenim.
Dur bakalım.
Durdum.
Telefonunu alayım.
Telefon mu? Telefon yok ki bende.
Telefonunu alayım. Söylettirme beni.
Telefonum yok diyorum öğretmenim.
Telefon mu? Ceza mı?
Tamam. Telefon. Telefon veriyorum.
Alayım.
Alın öğretmenim.
Ver bakayım. Dur.
Durdum. Öğretmenim. Kırdınız.
Al bakalım. Bundan sonra böyle kullanırsın telefonunu. <laughs>
Öğretmenim, ben anneme ne söyleyeceğim?
Sınıfta telefon yasak diyeceksin. <laughs> Geç.
Of. Bu telefonu ben anneme nasıl göstereceğim ya?
Dur bakayım orada.
Öğretmenim, girebilir miyim sınıfa?
Hayır, giremezsin.
Neden öğretmenim?
Topu ver bakayım bana.
Ama veremem ben bu topu.
Topu ver dedim sana.
Bu top çok değerli. Veremem öğretmenim bu topu.
Top mu? Ceza mı?
Top, top mu?
Hangisi? <laughs>
Ceza mı? Ha ha ha.
Taklitimi yaptın. Topu ver dedim sana. Ver topu.
Vermiyorum öğretmenim, vermiyorum öğretmenim.
Sen demek ki kopya çekecektin ha?
Kim yapıştırmış şunu acaba benim topumu öğretmenim?
Geç bakayım. Geç sınıfa. <laughs> Benden hiçbir şey kaçmaz.
Eyvah, öğretmen kapıda bekliyor.
Elinde ne saklıyor bu çocuk acaba? Gelsin bakalım. Sen eller yukarı.
Öğretmenim.
Bu ne? Sen de mi kopyaya alıştın ha? Sen görürsün şimdi.
Ah canım, acı acı öğretmenim.
Hı? Ver bakayım şunu. Aa, burada da kopya var. Seni yaramaz.
Kolum.
<laughs>
Canım çok acıyor.
Evet. Tembeller sınıfına hoş geldiniz. Demek ki siz sınıfta kaldınız. Ama ben sizi adam edeceğim. <laughs>
Öğretmenim, öğretmenim.
Ne oldu?
Öğretmenim, ben tembel değilim.
Peki sınıfta nasıl kaldın?
Öğretmenim, ben bütün soruların cevaplarını biliyorum bir kere. Heyecandan sadece söyleyemiyorum. Öğretmen de o yüzden sınavdan geçirmiyor.
O zaman soruyorum.
Sor öğretmenim.
9 kere 8 kaç yapar?
Şimdi yani öğretmenim şimdi bunun cevabı...
Hı? Hı? Hı?
Ay, kalbim çıkacak.
Sus sus sus. Otur. Bilmiyorsun bir şey.
Wednesday, sen bir kere tembelsin.
Ben tembel değilim. Ben heyecandan söyleyemiyorum bir kere. Sensin bir kere tembel.
Hayır değilim ben tembel.
Öylesin.
<gasps> Ne yapıyor bu orada? Bir işler karıştırıyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Ay öğretmenim. Şey yapıyordum öğretmenim. Ne derler? Tırnaklarımı törpülüyordum.
Ver bakayım. Ver bakayım tırnaklarını. Aç.
<laughs> Öğretmenim canım acıyor. Tamam tamam öğretmenim, özür dilerim, özür dilerim tamam. Öğretmenim tamam tamam, çok özür dilerim. Bir daha yapmayacağım.
Ver bakayım. Bir daha.
Tamam, törpü yok.
Tırnağı törpülenmeyecek.
Törpülemek. Tamam yok. Yok tamam. Öğretmenim kırmayın, tamam bir daha yapmayacağım. Öğretmenim.
Bir daha törpü yapılmayacak.
Tamam öğretmenim, bir daha törpü yapılmayacak tamam.
<laughs> O ne yapıyor orada? Hı? Sen oğlum defterini al, çabuk gel buraya. Kalk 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 kalk.
Ben mi öğretmenim?
Sen kalk çabuk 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 çabuk.
Eyvah öğretmenim.
Gel bakalım gel.
Geldim öğretmenim.
Ne yapıyordun sen orada?
Ne yapıyordum? Resim çiziyordum.
Ver bakayım ne resmi çiziyorsun?
Ama öğretmenim.
Ne?
Ya bakmasanız olmaz mı?
Ver dedim sana. Aa! Bu ne? Bu ne? Gel buraya. Bu ne?
Aa!
Ne bu? Ha? Ben? Benim değil mi bu? Ben?
Bakayım bir.
Ha? Bak bakalım.
Size hiç benzemiyor. Bu bir şeytan.
Sen beni çizdin değil mi?
Bu bir şeytan.
Ben şeytan mıyım? Suratıma bak bakayım.
Siz meleksiniz.
Ha?
Melek.
Şeytan mıyım ben?
Melek.
Ha? Ben bunu ne yapacağım sana? Yedireceğim. Al bakalım. Ha? Aklın başına gelsin.
Ama öğretmenim.
Al defterini de geç yerine çabuk. Tabii böyle şeyler yaparsanız sınıfta kalmanız gayet normal. Sen ufaklık, sen ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum öğretmenim.
O elindekilerle gel bakayım buraya.
Ne oldu öğretmenim?
Ver bakayım elindekileri.
Elimde bir şey yok ki.
Dön bakalım. Aa, neler varmış burada? Sen ruj sürmeyi çok mu seviyorsun?
Evet öğretmenim.
Al sana ruj o zaman. <laughs>
Öğretmenim ne yapıyorsunuz siz bana?
Çok güzel ruj yapıyorum. Al bakayım. Bir daha da sürmüyorsun, sınıfta yasak.
İyi tamam öğretmenim.
Yürü.
Sen bir dursana bakayım. Ay sen ne kadar güzel ruj sürmüşsün ya.
Sussana sen ya.
Ay tamam sustuk sustuk.
Bu çocuk ne yapıyor? Horluyor.
Çocuğum! Çocuk! Çocuk! Kalk bakayım. <laughs> Ne yapıyorsun çocuğum?
Ama öğretmenim.
Derste uyumak yasak.
Ne yaptınız bana öğretmenim?
Bu soru Wednesday'e gelsin. 3 artı 2. Evet. Wednesday.
Ben mi çözeceğim öğretmenim?
Kalk bakayım, al bunu. Tahtaya hemen. Kalk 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 kalk.
Tamam öğretmenim. Ay, neydi bunun sonucu ya? Kesin şu gözlüklü çocuk biliyordur. Ona bir sorayım. Şşt, baksana.
Ne oldu?
Ha, anladım. Beş parmak. Oh be, ne kadar kolay bir soruymuş. Öğretmenim gelebilirsiniz, sorunun cevabını çözdüm. Öğretmenim bir problem mi var?
Bu ne?
Cevabı?
El parmağı. Beş parmak.
Evet, beş parmak öğretmenim.
Otur yerine tembel. Geç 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 geç.
Neden öğretmenim? Beş parmak değil mi hocam? Cevabı ne öğretmenim?
Geç yerine tembel teneke seni.
Bana baksana sen. Hani sorunun cevabı beş parmaktı?
Ya ben sana 5 diyorum, sen anlamıyorsun ya.
He, ben seni yanlış anlamışım. Kusura bakma ya.
Yani tam tenekesin sen de ya.
Sussun bakayım. Şimdi sizi sınav yapacağım. Zor sorular mı? Kolay sorular mı? Hangisini istersiniz?
Kolay öğretmenim, kolay.
Kolay kolay kolay.
O zaman kolay soruları yırtıyoruz. <laughs>
Zor sorular mı? Çocuklar ben size başarılar diliyorum. Ben kaçıyorum.
Kaçıyor musun?
Ondan ben de kaçıyorum.
Yapacak bir şey yok. O zaman ben de kaçıyorum.
Nerede bu çocuklar? Tembeller sizi, gelin buraya.